Şuraya çöp poşetim gözüküyor. Neyse. Şunları şuraya koydum ama her an şuraya, Allah internet gitti. Şuraya geçirebilirim. Burada böyle fotoğraflarımı dizdim. Temmuz sağ olsun birkaç tanesini çıkıp oraya kırdığı için odamın şeklini <laughs> değiştirdim bu arada. Yatak yine aynı yerinde, sadece buradaki dolabı böyle aldım. Merhaba. Camı da sileceğiz anlaşılan aynayı. Burası aynı yerinde, sadece şunları düzenledim. Çalışma masamı da camın önüne aldım daha iyi olur diye. Yoruldum. Yoga yapacaktım. Matımı serdim ama kaldı. İlk önce temizliğe girişeyim dedim. Yani şurayı toplayayım dedim. Bu normalde böyle duruyor. Ama bazen Temmuz beni delirttiği için bunu ters çevirebiliyorum. Şunu da şuraya alabiliyorum dediğim gibi. Şurada kitaplar, şurada verilecek kitaplar var. Burası böyle. Burayı bilerek boş bıraktım. Her an bir şey gelebiliyor çünkü diye. Şurada da genelde defterlerim, kumbara ve fincanım var. Kullanmaya kıyamıyorum onu. Neyse. Böyleyiz. Durun ben size kendimi götüreyim. Bayağı bir şeyim. Çok pis ya. Ben bunu bir temizleyeyim. Cinnet geçirmeden öyle geleyim. Hatta sporumu da yapayım. Çünkü telefondan bakacağım. Bilgisayarı kullanmayacağım. Hoş geldiniz bu arada. Dedim ki video başlatayım. Yani uzun zamandır başlatamıyorum. Başlayacağım başlayacağım yok. Çünkü yaptığım hiçbir şey yok yani. O yüzden şimdi başlatayım dedim. Bence iyi yapmışım. Neyse. Hoş geldiniz ve birkaç saniye sonra görüşürüz. Birkaç saniye sonra görüşürüz dedikten sonra sanırım iki gün geçti ve hiçbir şey o kadar yapmadım. Pazardan beri o kadar evdeyim ki. Bugün perşembe bu arada. Hiçbir şey çekmedim size çünkü gerçekten hiçbir şey yapmadım. Bir tek camları sildim ama daha kötü oldu. <laughs> Neyse. Şimdi Barış Özcan'ın e, Zinciri Kırma iki bin yirmi ikisini izlemeye başlıyordum. Size de önereyim dedim. Aşağıda linkini de bırakacağım. Büyük olasılıkla hepiniz biliyorsunuzdur. Her yaklaşık bir beş altı yıldır falan yapıyor sanırım bu zinciri kırmayı ve her yıl daha da etkileyici bir konuşmayla yapıyor. Bu arada her yıl başlayıp yarıda bıraktığım oluyor ama başlıyorum. Hala şuraya bakıyorum ama alışacağız. Ee, bu kadar yani. Onu izliyordum. Açayım siz dedim. Kahve yaptım. Şey gibi. Kahvesiz asla ayılamıyorum.
Değilim öyle. <laughs> E, tipim kaydı ya. Bir maske falan yapacağız. Maske değil, peeling yapacağız cildimizi arındırmak için. Oje falan süreceğim tırnaklarıma. Küçük bir manikür. Belki o anlarda açabilirim size. Ee, belki Ayvalık'a gidebiliriz ama hava aşırı esiyor. Yani normalde yağmur vardı ama yok. Gereksiz tüm konuşmaları da yaptım. Durun beraber izleyelim birazını. Ne dersiniz?
Rengin üzerine gidip küçük kırmızı çiçekler kondurabilirim.
Birinci dakikasındayım.
Herkes hayatında en az birkaç kez bu tür kararlar almıştır. Yılın ilk gününde uygulamaya başlamak ki bu en etkilisi.
Tamam, bu kadar yeterli. Adamın bütün videosunu çekmeyeyim sonuçta. <laughs> Keserim zaten ben birazını, çok uzun çektim yanlışlıkla. Canım kitaplığım. Ee, bakın çiçekleri kaldırdım çünkü Temmuz rahat vermedi. Şuradaki kuru çiçeği de kaldırdım çünkü ona da rahat vermedi kendisi. Şimdi buradan göstereyim. Sadece göstereceğim çünkü bu kadar yakın bir açıyla tırnak videosu çekmem. Ee, şu şey tırnak eti bakım yağı bu, pardon. Bunu böyle ilk başta sürüp böyle her yerine masaj yapıyorum. Ondan sonra fazlalığı sildirip ondan sonra işte törpüm bu. Bu törpüye bayılıyorum. Yani metal törpüyü daha çok seviyorum. Tırnak pensim var bir tane, bir de tırnak eti var böyle. Bugün de büyük olasılıkla şu renklerde bir oje sürerim diye düşünüyorum. Sizi güzel bir açıya konumlandırırsam aslında beraber yapabiliriz. Durun. Aslında <laughs> böyle bir başlangıç yok aklımda ama Ahmet'in ehliyetsınavı var. Ona gidiyoruz. Çocuğumu sınava götürüyorum. Ondan dedim ki vlog başlatayım. Belki bir şeyler yaparız. Çünkü bu hafta hiçbir şey yapmadım. Işık çok korkunç çünkü apartmandayım. Bir de sizin için yürüdüm. Sanki telefon çekmeyecekmiş hissi gibi. <laughs> Yaşlandım ben. Hava güzel. Ama yağmur veriyor normalde. Şimdilik iyi gibi. Neyse. Gideyim ben, geç kalmayayım. Arada görüşürüz. Şimdi okula geldik. Bu çok keskin bir geçiş oldu. Çünkü hemen arabaya bindik ve yemek yedik. Ondan sonra devam ettik. Dur size göstereyim.
Alacağım. Alamayabilirim.
Bir daha söyle.
Ehliyet alacağım. Alamayabilirim. Arkadaşlar.
Çocuklarla ehliyet alacak. El sınav merkezine geldik. Nasıl park ettiğimi söyle.
Ben çoluk.
Onlar çocuk.
Onlar çocuk.
<laughs> İşte bekliyoruz.
Arabayı güzel park etti, onu söyleyeyim.
Evet. Neyse görüşürüz.
Ama ben park ettirdim.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Ben park ettirdim.
<laughs> Görüşürüz aşkım.
Hayır.
<laughs> Neyse. Yaklaşık bir böyle yarım saat falan var girmesine. Girsin gideceğim direkt arabaya oturayım birazcık.
Şimdi e, sınava girdi Ahmet. Konuşmayı unuttum ya. Vallahi billahi arkadaşlar. Ben de arabaya geldim. Yaklaşık bir kırk beş dakika sürecek. Sınav da on beş dakika sonra başlayacak. Yani saat on ikiye kadar buradayız. Şimdi birkaç işim var. Onları halledeceğim. <sighs> Diyeceklerim bu kadar. Yanım inşaat. Diğer yanım yol ve binalar. Böyle birazcık biliyor olsaydım buraları çıkartırlardım da hiç kaybolmaya gerek yok. Neyse. O zaman görüşürüz. Ya kahkül keseceğim ben. Ya kahkül değil de perçemimsi durun. Saçımı boşuna topladım az önce. Şöyle tarayayım. Sonra duşa gireceğim. Sonra fön çekebilirsem çekerim. Oh, gösteririm size de. Keşke daha rahat üstümü giyseydim diye düşünmüyor değilim. Çok kötü gözüküyor saçlarım şu an ama bakın. Bayağı uzadılar yani. Benim saç boyum bu bile değildi, şuydu. Bayağı uzamışlar. Yani kendi saç boyum. Şimdi. Ama aynaya göre kesmem gerekiyor. Durun. Birazcık sizi böyle şöyle çevireyim. Biraz da böyle. Kötü görüntüler için üzgünüm. Şu kabin görüntüsü için. Şuradaki ışık için falan. Tamam. Şimdi. Şöyle güzel bir makasım yok. Bir şu var. Bir de şey var. Şu. Bu olmaz. Bunu <laughs> keseceğim. Bir kere daha kesmiştim. Güzel olmuştu. İlk önce bir şey bulayım. Şu kadar kesik saçımın. Tamam mı dostlar? Dur şu olmasın. Şöyle iyi mi sizce? Gitti. Aa, çok gitti. Aa, hayır güzel oldu. Durun. Aa, aa istediğim boyut oldu vallahi. Durun. Hemen yapıyorum. Heyecanlandım. Dursun be. Şimdi şu, şu korkunç saça bir tekrar bakalım. Bir de şöyle bakalım. Ya şurası. Arkadaşlar. Nasıl toplayacağım unuttum. Bir şey diyeceğim. Çok kötü oldu. <laughs> Şu. <laughs> Kim dedi bana ki? Anne! Bok gibi oldu.
Kime benzedim? Tahmin edin şöyle. Şey ya, köpek, ona benziyor. <laughs> Yamukluğa bakın ya. Peki. Yo, var gideri yine. Kahkül mü olsa? Aman uzuyor zaten dostlar ya. Kahkül olsun, ne yapayım? Ben yine bir şey yaptım ya. Uf, çok korkunç olacağım. Saçımı açayım bir göreyim mi ki? Aa, güzel oldu bakın. Güzel durdu. Burası da burası. Ne yapacağım ben bu tarafıma? Kaşım da kötü oldu. Arkadaşlar ya ben burayı kese kese saç bırakmadım. Kahküle dönmek zorundayım. Acaba ya şu tarafımla yaşayabilirim belli bir süre kötü. Ama şu tarafım o kadar korkunç ki. Şu ne? Abi şuradaki kesik. Durun bakalım. Acaba abartmasam da kuaföre mi gitsem yarın mesela? Böyle toplayamayacak çünkü bu gidişle saçımı. Kahküle dönüyoruz. Birazdan görüşeceğiz. Şöyle göstereyim. Duşa girmedim daha. Annem biraz topladı. Daha güzel oldu en azından. Kahkül oldu. Kahkül oldu. Duşa gireyim geleyim. Böyle sallayınca korkunç oluyor da şöyle. Böyle garip bir şey oldu. Zaten bu şekilde kullanacaktım.
Temmuz ısır diye kaşınıyor. Alerji mi oluyor acaba?
Gündüz göstereceğim. Aynen ya, kahkül bayağı iyi, havalı bir şey. Bakın. Tabii korkunç ama e, bir de perçem olacağı için ben biraz böyle fazla olsun istemiştim. O yüzden kahkül olunca bir garip oldu. Burada yarısı garip oldu. Sabah uyandığımda bu kadar kalkıktı. Yani böyle. <laughs> Neyse. Böyle seviyoruz biz. Alışacağız artık. Hemen şuradan tokayla tutturuveriyorum. Çözülüyor. Diyeceklerim bu kadar. Hava o kadar gri ki. Bir dakika. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bence görüyorsunuz. Çok gri ya. Aşırı. O yüzden bugün bütün gün böyle yatmak istedim. Saat on bir buçuğa kadar falan yattım zaten. O kadar bölük pörçük bir video olacak ki ama neyse. Şimdi bu videoyu <coughs> editlemeye başlayacağım. Ee, diyeceklerim bu kadar şimdilik. İşim vardı. İşle alakalı birkaç arama yapıyorum. Birkaç değil, tonlarca arama yapıyorum ve <laughs> öldüm. Neyse. Gideyim de biraz video editleyeyim de kendime geleyim ya. Çok özledim buraları ya. Ama çok boş bir video da olabilir. Yani sekiz dakika falan da tutabilir. Bilmiyorum. Görüşürüz.